Baba geçenlerde Cuma namazının bütün Türkiye'de aynı saat üzerinde kılınacağına dair bir haber çıktı Diyanet Başkanlığı'ndan.
O şöyle, cuma namazı Türkiye'nin her tarafında saat 12'de kılınsın denildi. Ki memurlar yemek paydosunda cumaya kavuşsunlar, işçiler cumaya kavuşsunlar diye. Bunun aslı şu. Cuma namazı 11.30'da olursa, 12'ye çeyrek kala olursa, cuma namazını biraz geciktirmek caiz. Yani memurlar, işçiler kavuşsun yemek paydosuna diye ezanı 11.30'da okumazsa da 12'de okumazsa caiz. Çünkü vakit geniş. Ama <coughs> mesela saatler ileri alındığı zaman yazın ezan yarımda oluyorsa, bire çeyrek kala oluyorsa ezanı erken okumak, 12'de okumak olmaz, caiz olmaz. Yani vaktinden biraz geciktirmek olur da ama vaktinden erken ezan okunursa, vakit girmeden namaz kılınmaz, o caiz olmaz. Anlatabildim mi? Bunlar da biraz geciktirdiler ki memurlar namaza kavuşsun diye ama vakit girmeden dediğim gibi yazın namaz yarımda birde okunacaksa bunu 12'ye almak olmaz. Vakit girmeden namaz kılınmaz. Bu caiz olmaz. Biraz geciktirmek caiz. Başka sual? Ha?
Şimdi cuma namazının zührü ahir olarak
Artık kalabalık gitti. Şimdi bir arada birbirinizi tanıyın. Bak bu kardeşimiz İbrahim Diyarbakır'da. Geçen sene benim hacı arkadaşım. Nurettin'le beraber şeyle beraber benim hacıda beraberdik. Bu kardeş de hacı arkadaşım. Bu da Sivas'ta elektrik mühendisi, tekte müdür, şube müdürü. O da hacda nasip olduğu kardeş oldu kendisine. Ravza-i Mutahhara'da yahut da Kabe-i Şerif'te. Kabe miydi? Kabe. Evet. Evet, sor şimdi. Melih Bey adı, Melih. Hı.
İşte hocam bu zühr-ü ahir yerde kimisi kaza borcu olanlar öğle namazının kazasını kılabilirler diye ben duydum birisinden. Kimi de der ki onu normal hani şey oldu, borçtan, borcundan kurtulamadığım son öğle namazının farzını kılmaya gibi niyet edip son sünneti sabah namazının kazası gibi kılmak daha kaza borcu olanlar için faydalıdır diye ben bir yerde okumuştum. Şimdi bunun hangisi acaba yapalım veya her ikisi de olur mu?
Bak şimdi şöyle.
Aslında İmam-ı Azam Hazretlerine göre, yani bu zuhur ahır nereden çıkmış onu söyleyeceğim. Zuhur ahır nedir, niye icat edilmiş? Peygamberimiz Efendimizin zamanında zuhur ahır namazı var mıydı, yok muydu? Peygamberimiz Efendimizin zamanında zuhur ahır namazı yoktu. Tabii asr-ı saadette cuma namazı bir camide kılınır, Mescid-i Nebevi'de. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki cuma bir şehirde bir camide kılınır diyor. Çünkü diyor cuma namazı İslam'ın azametini, gücünü, kuvvetini gösteren toplu bir namazdır. Toplu kılınması lazımdır. Hatta mescitte veyahut şeyde kabristanların yanında mihraplar olur ya, ona mihraplarda kılınır diyor. Açık sahada yani. Evet. Fakat zamanla Müslümanlar çoğalınca Müslümanların bir yerde toplanmaları mümkün olmadı. Ayrı ayrı camilerde, bilhassa yağışlı günlerde açıkta da kılınmaz. Ayrı ayrı camilerde kılmaya başladılar. Gerçi İmam Ahmet, İmam-ı Azam'ın talebesi, o fetvasında bir camiden fazla camilerde de kılınabilir diye fetva verdi. Şimdi İmam-ı Azam'ın fetvasıyla amel edenler bir camide kılmak mecburiyetinde. Fakat İmam Şafii birden fazla camiye cevaz vermiş. Yalnız İmam-ı Azam da diyor ki bir şehri bir nehir bölerse o iki tarafında ayrı ayrı namaz kılınabilir. O vakit belde bölünmüş olduğu için. Yoksa diyor illa bir cami. İşte bir camide kılınmasını kabul eden ulema demişler ki zaruret var, şimdi bir camiye sığmıyoruz. Ayrı ayrı camilerde kılmak mecburiyeti var. Halbuki İmam-ı Azam'ın içtihadına göre ilk kılınan cuma namazı bir şehirde ilk kılınan cuma namazı kabul olur, öbürleri kabul olmaz. Peki biz de bilemiyoruz şimdi ayrı ayrı camilerde zaruretten dolayı kılıyoruz. Fakat bilemiyoruz ki hangi imam en önce selam verdi. Önce kılan cemaati ki kabul olacağına göre bilemiyoruz hangisi daha önce kıldı. Öyleyse her ihtimale karşı <clears throat> biz cuma kıldık ama olabilir ki öğlenin farzı üstümüzden sakıt olmamış olabilir. Borçlu kalmış oluruz öğlene. Cumamız kabul olmadıysa. Öyleyse 4 rekat zuhru ahir kılalım. Zuhru ahir manası en son üzerimize terettüp eden Öğlen namazı. Bazıları gaza, en son gazaya kalmış olan öğlen namazı diyorlar. Gazaya kalmış kelimesi yanlış. Gazaya kalmaz ki öğlen namazı. Sen cuma namazın kabul olmadıysa bile öğlen namazın gazaya kalmış olmaz. Niçin? Öğlenin vakti çıkmamış ki, daha şimdi gelmemiş ki gaza olsun. Daha sen vaktin içindesin. Cuman kabul olmadıysa öğleni zuhur ahir niyetine kılarsın ve dersin ki üzerimde en son olan öğle namazının farzını kılmaya. Gaza diyemezsin. Çünkü vakit çıkmadan namaz gaza edilmez. Gazaya kalmamış.
Evvelki namazların kazası olamaz mı? Olur.
Evvelki namazda sen ne işin var? Biz mevzumuz o günkü öğlen namazı.
O günkü.
Evet. O evvelki namazları her vakit kaza et. O ayrı şey. Ha, şimdi son sünneti de vaktin sünnetini herkes niye kılarsın? Gaza denmez.
Ahmet Şahin var. Zaman Gazetesi'nde.
Doğrudur. Yani hüküm bu. Hüküm bu. Herkes ne derse bilen başkası da. Bu. Öyle niyet edeceğiz inşallah. Ama kalbinden şeye niyet etsen, İmam Ahmet'e uydum desen, İmam Yusuf'a, İmam Muhammed'e uydum desen, İmam Azam'ın talebeleri yine Hanifi mezhebinin içindeki bir içtihat. O zaman zuhur namazı kılmazsan işe lazım gelmez. Cuman kabul oldu dersin. O öyle diyor. Cuma kabul olur diyor. 3-5 yerde kılınsa cuma kabul olur diyor. Ona göre de niyet edersen o ne gazıya ihtiyaç var ne zuhur ahire ihtiyaç var. Onun için biz zuhur ahir kılanlar kılmayanları kınamayacağız. Bazı kılmayanlar da kınayanları kılıyor. Bu bid'at diyorlar. Peygamber zamanında yoktur diyorlar. Onlar da yanlış, onlar da yanlış. Biz hep birbirimizi hoş göreceğiz.